Dünyanın en gelişmiş teleskobu James Webb 29 günlük yolculuğunu tamamladı ve 1,5 milyon kilometre ötedeki Lagrange 2 noktası olarak bilinen yörüngesine oturdu. Önümüzdeki 3 ay boyunca 18 parçadan oluşan aynalarında nanometrik düzeltmeler yaparak pürüzsüz bir forma kavuşacak, diğer operasyonlarını da tamamlayıp 5 ay sonra gözlemlerine başlayacak. İlk görüntüleri Haziran ayında göndermesi bekleniyor. Beklentiler çok büyük. 13.8 milyar yıl önce büyük patlamanın sonrasında evrende meydana gelen yıldız doğumlarını, galaksi oluşumlarını ve birçok sırrı açığa çıkaracak. Kızılötesi görüntüleme sistemine sahip bu muhteşem teleskobun esas bilimsel hedefi evrende yer alan çok uzaktaki cisimleri diğer temel cihazlar veya Hubble'ın göremediklerini gözlemlemek olacak. Olayın teknik kısmını ve Hubble'dan farkını bir önceki videomda anlatmıştım. Peki bu Lagrange 2 noktası nedir ve James Webb neden bu noktaya konuşlandırıldı? Öncelikle Lagrange noktasını tanımlamak gerekiyor. Bilindiği gibi büyük veya küçük her cisim bir kütle çekimine sahiptir ve yine büyüklüğünden bağımsız olarak başka bir cismin kütle çekiminden öyle ya da böyle etkilenir. Bu etkileşim Lagrange noktaları gibi özel alanların oluşmasını sağlar. Gök mekaniğinde Lagrange noktaları ortak kütle merkezi etrafında dönen, biri genellikle diğerinden çok daha küçük iki kütlenin oluşturduğu potansiyelin denge noktalarıdır. İki cismin oluşturduğu kütle çekim kuvvetinin dönmeden kaynaklanan merkez kaç kuvvetiyle birbirini nötrledikleri noktalardır diyebiliriz. Yani iki gök cisminin kütle çekimlerinin birbirini dengelediği, dolayısıyla kütle çekimi hiç yokmuş gibi hissedebileceğiniz bir yerdir ve birbiriyle ilişkili iki gök cisminin yörüngeleri üzerinde 5 adet ana Lagrange noktası bulunur. İlk Güneş-Dünya Lagrange noktası olan L1, Dünya'dan Güneş'e doğru 1,5 milyon kilometre uzaklıktadır. L2 noktası ise Güneş'e Dünya'dan 1,5 milyon kilometre daha uzaktadır. İşte James Webb bu L2 noktasında bulunuyor. Bu sayede üzerine etki eden kütle çekim kuvvetlerinden büyük ölçüde kurtuluyor. Ayrıca bu yörüngeyi özel kılan diğer bir şey ise teleskobun Güneş'in etrafında hareket ederken Dünya ile aynı çizgide kalmasını sağlıyor. Böylece Dünya'nın gölgesinde kalarak Güneş, Dünya ve Ay ışığından ve sıcaklıklarından da belli ölçüde korunmasını sağlıyor. Böylece çok uzun bir süre boyunca James Webb yörünge düzeltmesine gerek kalmadan stabil bir yörüngede dolanır ve en düşük kızılötesi sinyalleri algılayarak hassas ölçümler yapabilir. Öyle ki bu özel bölge sayesinde çok az yakıt harcayacak olan James Webb 5 yıl olan görev süresini şimdiden 10 yıla çıkarmış durumda.